Tuzluca düğün salonundayız. Paşa toplu yemek davetlisi olarak geldik ve biraz sonra şimdi menüye bakacağız. İbrahim Bey ile röportaj yapacağız. İbrahim Bey, hayırlı olsun. Yine bir Tuzluca'da bir düğündeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle değerli Tuzluca halkına minnettarız. Bizleri tercih ettikleri için. Er Yılmaz ailesinin sünnet törenindeyiz.
Iğdır, Tuzluca, Aralık, Karakoyun derken il dışına da gidebiliyor muyuz?
Tabii Doğu Best, Doğu Best'in civarı köyleri Tutak, o bölgelere kadar gidiyoruz. Digor, Kars, o bölgelere kadar hizmet servisimiz var yani.
Peki aklınıza nereden geldi Tuzluca T V'ye reklam vermek amaçlı geldiniz?
Kemal Bey, sizleri takip ediyoruz zaten. E, yaptıklarınız e, ger- gerçekten Tuzluca için kıymete değer bir çalışma. Biz de takdirle, e, beğeniyle izliyoruz. Biz de her alanda, her e, ulusal kanalımıza, yerel kanalımıza reklam vermek açısından firmamızı her yere tanıtmak için böyle gayretlerimiz, çabalarımız oluyor. Sizleri tercih ettik. Sizlerin de bize faydalı olacağını inanıyoruz.
Başarılar dileriz inşallah.
Paşa Toplu Yemek Üretimi olarak bugün Tuzluca Belediye Düğün Salonu'nda değerli Er Yılmaz ailesinin sünnet töreninde yaptığımız yemek menüsü. Tuzluca T V'nin katkılarıyla Kemal Bey'e sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Şöyle karışık turşumuz, şöyle yoğurt aşımız, böyle kuş üzümlü pilavımız, şöyle sebzeli sötemiz. Siz de özel günlerinizin yemek organizasyonunu şansa bırakmayınız. Paşa Toplu Yemek Üretimini arayınız.
Düğün sahibi Mehmet Bey'le kısa da olsa mutlu günü nasıl tarifleriz?
Vallahi çok mutluyuz Kemal Bey. Bayağı da heyecanlıyız yani. Darısı herkesin başına.
Evet.
Bayağı da mutluyuz.
Paşa toplu yemekte e, restoranı yaptı. İnşallah az sonra dağıtılacak.
Yemekler bayağı güzel. Ellerine sağlık. Ee, inşallah tabii tabii herkese tavsiye ederiz. Çok güzel. Teşekkürler.
Hayırlı olsun. Kirve neler söylemek istiyorsunuz? Hummalı bir çalışma.
Evet, böyle güzel günlerde güzel yorgunluklarımız oluyor.
Evet.
İnşallah hayırlı uğurlu olur. Çocuğumuz milletimize, devletimize iyi bir evlat olur.
Evet, çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Biz size teşekkür ederiz. Çok sağ olun Kemal Bey.
Hayırlı olsun.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu dön.
Biz şekil yapmayız. Biz yaparız, şekil olur.
L A drift, oh, this the L A drift. Y'all know I'm from N Y, but got some L A shit. Oh, y'all surprised, cause I ain't got a L A chick. On my side, the passenger, the L A whip. It's all good, I got love for my L A.
Ben bitti demeden bitmez. Her şey yeni başlıyor.
Kalleş olmayın. Zirve dediğiniz yere hepinizi sırtımda çıkartırım. V I P'dir baba.
Paşa Toplu Yemek Üretimi olarak bugün sekiz ayrı noktada siz değerli Iğdır halkına hizmet vermenin gururunu yaşıyoruz. Şöyle menülerimizi gösteriyoruz. Salatalarımız, yoğurt çorbamız arkadaşlar. Şöyle yemeklerimiz, pilavlarımız. Siz de özel günlerinizin yemek organizasyonunu şansa bırakmayınız. Paşa Toplu Yemek Üretimini arayınız arkadaşlar. Paşa Toplu Yemek Üretimi olarak bugün Balıklıgöl'de değerli Keskin ailesine envai çeşit yemek menümüzde hizmetinizdeyiz. Değerli Keskin ailesine hayırlı uğurlu olsun. Çiğdem Ustam kolay gelsin. Sebzeli Bodrum et dönerimiz.
Paşa Toplu Yemek Üretimin sahibi İbrahim kardeşim. Hayrana desmana destete Can Serdoğan. Hey ha!